Evet, neyle devam edelim?
Peki hadiseyle mi devam edelim?
Hadiseyle devam edelim.
Hadiseyle ilgili sevgili izleyiciler hafta sonu bir iddia ortaya atıldı. Takvim Gazetesi'nde yer alan bu habere göre Mehmet Dinçerler'in Hadise'ye evlilik teklifinde bulunduğu ve kamuoyunda günlerce 3 milyon TL'lik yüzük, uğursuz yüzük, o yüzük, bu yüzük diye paylaşılan yüzüğün sahte olduğu ortaya çıktı. Daha doğrusu sahte değil de daha düşük bir taş ve daha düşük bir madenden yapılmış ve laboratuvarda hazırlanan yüzüğün maliyeti 180 bin TL çıktı. 3 milyon değil, 180 bin TL. Bu da taşının ona göre biraz daha şey olduğu anlamına geliyor.
Kesin bir bilgi mi bu?
Evet.
Bu Takvim Gazetesi'nde Aydın Hamza'nın imzası var altında haberinde.
Ve ama taraflar tarafından yalanlanmadı.
Yalanlanmadı.
Çünkü neredeyse 2 günden beri, yani hafta sonu gündeme geldi. Aslına bakarsan hatırla, o dönemde gündeme gelmişti.
Evet, sahte diye.
Yani bu 3 milyon TL gerçek 3 milyon TL değil, dünyaca ünlü bir markanın aynısını yapılmış. Kapalı çarşı bunu konuşuyormuş.
Mügeciğim, Hadise saf bir kız değil.
Hı, öğrenmiştir.
O yüzüğün replika olduğunu öğrense bile seviyorsa da bırakmaz.
Ses etmedi. Evet.
Hiç ses etmez, seviyorsa da bırakmaz.
Evet.
Yani bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Sevdiğin adam Mehmet sana bir yüzük hediye ediyor ve o yüzüğün sahte olduğunu öğreniyorsun. Ne yaparsın?
Ya şöyle ki yüzük için evlenmemişimdir ben onunla. Yani o yüzüğü Hadise istese kendi de alabilir, fazlasıyla
Bak, o Hadisenin de ona ihtiyaç %100.
Daha fazlasını alır.
alabilir. Yani gücü ona yetmiştir diye üzülüp affetmiş olabilir. Ben öyle yapardım.
Yani yüzüğün sahte çıkmasından daha fena bir şey insanın sahte çıkması.
Kesinlikle.
Evet.
Kameralar önünde seni alkışlayacak, eve gelince onu yapma bunu yapma diye baskı kuracak. Bu daha fena bir şey.
Ve sen sana hediye edilen yüzüğü gidip bir kuyumcuya gösterip gerçek değerini öğrenmeye çalışıyorsan da senin de sevgin sahtedir o zaman.
Evet.
Yani hediye eden adamınki de öyle, seninki de öyledir. Ama dediğimiz gibi Hadise kendi başına bekarken daha pahalı mücevherler taktı ve o güce sahip birisi zaten.
Takıyordu tabii.
Ama biz çok biliyoruz böyle gene bu 180 bin TL çıkmış. İçinde bir gerçek tarafı var.
Evet.
180 bin TL'de az bir para değil. Şöyle hikayeler duyduk zamanında. Takıyor hanımefendi 5 taş ya da 2 taş üstü özel montürlü bir şey falan. Gidiyor kuyumcusuna gösteriyor. Yani 1000 TL bile değil.
Evet.
Hani öyle şeyler de.
Çok yakalayanlar var.
Evet.
Bu arada sizler de 2 gündür bize DM'den yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki Hadise ve Mehmet Dinçerler barıştı kızlar diyorsunuz. Ben de Müge dayanamadım yazdım. Nereden duydunuz, nereden biliyorsunuz dedim. Son Kıbrıs konserindeki kıyafetine bakın. Epey kapalı giymiş. Demek ki barıştı.
Yok.
O kıyafete bir göz atalım.
Evet ama çok da şık bir kıyafet, ben beğendim.
Şıktı.
Gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbi ağır darbeler. İlahi Sevgilim sen kimi kandırıyorsun?
Şimdi Hadise'nin sahnede şarkı söylemesi, sahne tarzı da aslında bir şeylerin göstergesi mi? Kesinlikle göstergesi.
Göstergesi.
Şöyle ki Küçük Yol şarkısında ağladı. Dedik ki evlilikte kriz var dedik.
Çıktı.
Sahnede tarzı, şovları değişmeye başladı. Tamam boşanıyor dedik. Şimdi de kıyafeti kapalı diye barıştı mı acaba diyorlar ama senin dediğin çok, çok doğru bir şey var.
Çıktı. Evet.
Söyler misin tekrardan?
Ara Nihan Peker imzalıymış.
Evet.
Acaba bu kıyafeti Mehmet Dinçerler'le evliyken ve daha her şey yolundayken diktirdi, gardıroba astı da oradan mı seçti?
Olabilir.
<laughs> Bu o tarz bir kıyafet, doğru.
Yalnız bir insana dans bu kadar mı yakışır? Bir insana sahne bu kadar mı ve şarkı söylemek bu kadar mı yakışır?
Çok güzel yapıyor.
Ayrılık gerçekten ona yaradı. Daha önce de söylemiştim. Sanki o 4 aylık süre içerisinde sahnede Hadise'nin dublörü vardı. Hadise yoktu. Bambaşka bir kadın görüyorduk orada.
Bir ışığı böyle hani voltaj düşer ya, böyle ışık göz kırpmaya başlar hafif şey öyle olmuştu.
Evet, evet. <laughs> Evet. Aynen.
Halbuki çok yıldızlı bir kız.
Şimdi baksana enerjisine falan, böyle o sahnedeki dansı, şovlar falan, resmen diyor ki bebeleri pistten alalım, geri döndüm.
Geri geldi.
Mekanın sahibi geri döndü diyor.
Evet.
Sahneye çıktığı anda devleşiyor. Böyle bir şey olamaz.
Devleşiyor.
Gerçekten çok yani izlerken keyif alıyorum.
Kesinlikle.
Baksana sanki karşısında biri var da ona bakıyor gibi oynuyor Hadise.
Evet.
Aynen.
Kendinden geçiyor.
Evet, mutlaka bir taktikleri vardır.
Peki haberlerle devam edelim. Önce sana soralım. Mehmet'le evlendikten sonra ilk kavganız ne oldu?
Ay çok kötüydü.
Genelde evlilik öncesi krizler yaşanır. Evlendikten sonra da tartışmalar olur.
Evet.
Sizin neydi?
Aslında anlatacağım çok komik gelecek.
Evet.
Hem komik hem de günümüz erkeklerin içler acısı durumunu biraz yansıtmış <laughs> olacağım sizlere.
Evet, evet, başlayalım.
Bu benim eşim de olsa. Bir gün evlendikten sonra Mehmet'in kız kardeşine gidecektik. İşte evden çıktık el ele bir şekilde. Arabaya doğru giderken ben dönüp şey dedim. Bir site çalışanı bir abimiz vardı, Erdal abi. Kolay gelsin abicim dedim. Ondan sonra arabaya bindim. 3,5 saat benimle kavga etti. Yanında erkek varken, yanında eşin varken bir başka erkeğe nasıl kolay gelsin dersin.
Aa.
Aa.
Söylenecekse bunu ben söylerim. Sen niye söylüyorsun diye. O gün ilk ve son kez böyle bir kavga ettik. Ondan sonra ben bu tarz şeyleri kesinlikle istemediğimi belirttim. Evliliğimin bu şekilde asla sürmeyeceğini belirttim. O da biraz anlayış gösterdi. Şu an düzelmiş durumda ama ilk kavgamız böyleydi. Çok şaşırmıştım çünkü evlenene kadar hiç böyle bir şey görmedim ondan.
Evlendiğimiz zaman bir anda böyle bir ufak bir kıskançlık mı desem, saçma bir kıskançlık mı desem bir şey gördüm. O da ilk ve son oldu. Bir daha görmedim.
Bravo.
Bir üstünlük, evet
İlk başta uyarman çok iyi olmuş.
Evet.
üstünlük sağlamaya çalışıyor. Bir şey denilecekse, verilecekse ben yaparım onu.
Halının altına süpürseydin o başka bir şekilde karşına gelecekti o sorun.
Çıkardı.
Kesinlikle. Ben o zaman tepki verdim.
İşte ilginç olan niye evlenmeden önce bunlar belli olmuyordu, imzayı attıktan sonra ha, şimdi gerçek yüzüm çıksın işte.
Ondan sonra değişiyor. Evet, oyuncu Burcu Binici ile müzisyen Tankut Manas'ta 2 aylık flörtün ardından Eylül başında nikah masasına oturmuştu. 2 hafta sonra da onlardan ayrılık haberleri geldi. Çift birbirlerini takipten çıktı. Birbirlerine ait fotoğrafları sildiler. Biz Burcu'ya sorduk ne yaşadınız diye. Burcu diyor ki krizle ilgili, evliliğinde yaşanan krizle ilgili yeni eve taşınırken boya yüzünden kavga ettik. Bu kadar basit bir neden.
Evet.
Eşya almak da büyük strese soktu bizi. Bir de üstüne ev sahibi kandırdı. Bu durum bizi de üzdü. Fevri davrandık, tartıştık ama toplarız diyor. Arkadaşımız Oğuz Samaraz da efendim sokağın nabzını tuttu. Vatandaşlara şunu sordu. Evlilikte ilk kavganız neydi? İşte yanıtlar.
Evlendikten sonra ilk hangi yüzden kavga ettiniz hatırlıyor musunuz? İlk tartışmanız ne olmuştu?
Evet, hatırlıyorum. Hatta ilk defa biz balayına gittik. Balayında tartıştık. <laughs> Evlendik birkaç sonra.
Siz bayağı hızlı başlamışsınız.
<laughs> Hem de çok.
Hatırlıyor musun sebebi neydi?
Sebep neydi Allah'ım? Ufak tefek şeyler. Kıskançlık. Ha evet. Kocam denizi sevmiyor. Havuzu seviyor. Ben havuzu sevmiyorum, denizi seviyorum. Ona göre kavga ettik. İki koçun başı bir kazanda kaynar mı? Tabii ki olmuyor ama yürütüyoruz işte.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler. Herkese mutluluklar.
Sağ olun.
Biz çok kavga ediyoruz. Hani bir film vardı, Şener Şen miydi? Hani turşuya sarımsak, yok sirke.
Turşu limonla bunu sarımsakla mı?
Hiç anlaşamıyoruz biz, hiç anlaşamıyoruz, hiç.
İlk bir komşuya gittim. Görümcem gelmişti, komşuya gittim. Sen niye şey ettin gittin diye bir bağırdı. Ben de ona bağırdım tabii ki. <laughs> Yani kadın yüz verdi mi erkek zaten astarını istiyor, bayağı istiyor. Ondan sonra bir bağırdım bir çığırdım zaten kendini tutuyor. Bir de şu evlilik 30 sene sürdürdüm ama evliliğin bir şu şeyi var. Erkek sinirliyse kadın susacak, kadın sinirliyse erkek susacak. Alttan almayı öğrendim. Yani biraz sesi yükseldiğinde, biraz da benim sesim yükseldiğinde sesini kesmesini öğrettim. <laughs>
Tartıştınız.
Ben hiç kavga etmedim ki.
Eşiniz mi etti size?
Yok, biz kavga etmeyiz.
Kahvaltı yüzünden.
Kahvaltı mı?
Evet, kahvaltı yüzünden tartışmıştık.
Nasıl oldu olan?
İlk evlendiğimiz gün ertesi günüydü.
Biz ev hazırlamaktan, etmekten, düğün telaşından evimize hiçbir şey almamıştık. Su dahi bile almamıştık. O yüzden tartışmıştık. Başka bir sebebi yoktu yani kahvaltı yüzünden. Eve neden bir şey almadığımız için.
Evlendikten sonra ilk hangi sebepten dolayı eşinizle tartıştığınızı hatırlıyor musunuz?
Bir kızla mesajlaşmıştı da.
Oo.
Oradan kıskançlıktan, evet.
Balayına giderken arkadaşımı da çağırmıştım. Arkadaşı ve eşini iyi anlaştım. Eşim çok tanımıyordu. <laughs> Niye çağırdın işte? Ne yapalım ya, eğleniyoruz yani, hep birlikte eğlenelim yani, balayındayız sonuçta. Oradan tartıştık. Yok, ayrılma noktasına gelmedik ama ayrılmaktan beter etti beni. Suratı asık, yemek yapmıyor, ayrı yatıyor. Oo neler neler. <laughs>
Şu andaki nesil 3 günde aşık oluyor, 5 günde bıkıyor. Ama eskiden öyle değil. Eskiden yani kadın bir adım geriden geliyordu. Şimdi kadınlar iki adım önden gidiyor.
Evet.
Hangi yorumu beğendin? Hepsi çok komik.
Hepsi çok gerçek.
Çok gerçek.
Bir hanımefendi vardı, sesini kesmeyi öğrettim ona diye.
Evet. 30. yılın sonunda diyor.
Sizde nasıl oluyor mesela? Nasıl dengeliyorsunuz bu durumu?
<laughs> Dengelemiyoruz.
Sen bu ara bir ev alalım, ev alalım diye tutturdun. Bir yerden bir ev almak istiyorsun. Bayağı da yüksek maliyeti herhalde o evi.
Ya aslında orada amaç o evde oturmak değil. Yani yüksek maliyetli olduğu için değil, imkansız olduğu için bana çok tatlı geliyor.
Evet.
Ev bir rezidans dairesi.
Çağırıyorsun onu hayatına.
125 milyon TL falan diyorlar ve o fiyatlara yani yalıda oturursun. Ama bir rezidans dairesi 4+1 125 milyon imkansız ya, bana bir tatlı geliyor.
Ha.
Bir tatlı geliyor.
Her gün paylaşıyor.
Evet.
O evi istiyorum, o evi istiyorum diye.
Çekim yasası yapıyorsun gel gel diye.
Henüz bir şey gelmedi ama onun için çalışmaya başladım en azından.
Sosyal medyada bu kadar büyük paralar kazanılıyor mu?
Sosyal medyada çok güzel paralar kazanılıyor. Ama normal bir memura göre güzel paralar kazanılıyor. Yani gerçekten bir iş kadını, bir iş adamı kadar böyle güzel gelirler elde edemiyorsunuz. Ben de bunun farkına işte bu evi almak istemeye başladığım zaman vardım. Çünkü bu zamana kadar hiç öyle çok paraya ihtiyacım olmadı. Bu evi almaya karar verdikten sonra iş kurmaya karar verdim ben de. İşte sizleri de beklerim. <laughs> Güzellik salonum açılacak bu bir buçuk ay içinde falan.
Bütün parayı oraya yatırdın şu anda herhalde.
Evet, sadece orada ev almak için. Başka hiçbir şey için değil.
Evi alınca güzellik salonunu da kapatacak mısın?
Orada ev almak için kapatırım. Yeni bir şey isteyene kadar kapatırım.
İlginç.
Vay vay vay.